Talih örsüne buff geldi ve harika bir eklenti. Oyundaki sanırım şu an en kırık eklenti. Gelin beraber izleyelim. Kanka, kanka gelene bak.
Competition and carnage reckoners.
Gelene bak.
Will you earn their favor or die trying?
Kanka Rizikocu da gidebilirim bu arada, biliyor musun? İki tane armor shards geldi. Güzel. Megi shards, my shards. Şu an kanka Rizikocu lazım, biliyor musun? Rizikocu gelme ihtimaline karşı hiç atak speed almıyorum. İşte saldırı gücü falan almıyorum şu an.
I am unbound from the world.
Gel gir.
My dream is joyous. You evil tremble before me. I am Nilah of the Seven Layers. Let us begin.
Ah be. Portala falan bas gitti ya. Nice. Oo. O adamın ölmesi zaten sıkıntıymış. Tamam, güzel. Ya lavuğun birisi Darius'a gitti. Darius gerçi çok kötü olacaktı ya. Biraz early'yi belki kaybedebiliriz. Aynen, o güzel senin baya. Yine bana kalkan veren bir şey yap da hani hem A P hem iyileştirme etkisi veren. Zaten support eşyaların çoğu veriyor ya. Gördüm gördüm. Bana bak şey geldi. Bayağı O P ya.
Leave your mark on the world. Feel bliss. Read. Joy was my choice. I will choose it again.
Hadi bütün canları topladı bu.
Another chapter in the epic of me.
Bu ne böyle? Bu alanda niye yavaşlıyoruz biz?
Full bliss in battle.
Hadi be. Yasuo güzel eş şey almış ya.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Bunları ben kafaya yazdım kanka.
Not end here.
Şimdi. Bak kanka ne geldi. Bak ne geldi kanka. Bak ne geldi kanka. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
A worthy adversary.
İstediğim iki şey de geldi. Şu an yanıma ne lazımdı biliyor musun? Bir tane Aloy falan lazımdı. Ya da Orb. İkisinden birisi olsa çok daha O P olurdu ama böyle de güzel baya. Bilerek şey yapmayacağım. Full saldırırız ya da tanklık üzerine olan şeylere gideceğim. Nasıl olsa kazanırız yani. Şunu stackleyeceğim. Aa, bu pek iyi değil ama yine de okey ya. Hatta hiç iyi değil bu. Keşke bunu almasaydım.
Bring me more foes.
Neyse satarsın ya. Gel.
Joy has found you.
Aha bir de tanklar gelmiş.
This is my domain. Felicity, the river carries
Şunu bir kesersek önce.
you.
Kanka ölmedi lavuk. Bir tane daha. Kanka bir tane ota atsaydın ya. Bir tane daha ota atmaya şeyim vardı.
Come to be.
Kanka sana yazar bu arada burası. Bir tane ota atsan ölmüştü adam. Onu öldürsen zaten sana diğeri vuramayacaktı. Ah be. Yo yo, sen yürüme, yürüyüp devam etsen vursan iyiydi de. Okey. Kanka onu kazanmak önemliydi ya. Onlara karşı bayağı iyi kazanacaktık. Şimdi diğerleri bizi çok ezecekler yani.
For the thrill of combat, we spare no expense.
Full dayanıklılık üzerine olan şeyler alıyorum ya. Adamlara vurmamak için. O bize bayağı nefes aldırdı otur. Kaybetmememiz lazım ya. Şu an çok iyi her şey.
When you flow with water, nothing can harm you.
Ha bunu kestim. Sen beni diriltirsin her türlü. Aha gir alana. Alana gir. Hiç çıkma alandan.
My legend remains unwritten.
Kalam. Bu kesebilir beni ya.
Jump the waters. They will write songs about this.
Tamam. Oha.
Again.
Çıkmasaydın keşke. Ah be. Fena rizikocu. Can, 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 can.
Happening to you?
Recover your strength.
Does not end
Ve
It's no fun to watch a weakling.
here. The river carries you. I will not fall to you.
rizikocudan hiç para alamadım ya. Bunu sat bence sen.
All I feel is joy. It is difficult. Fallen Lord, you face me. Here I am. Joyous.
Yana yana ölebilir. Yana yana ölebilir. Hiçbir şey yapmazsak.
May we lose ourselves to joy. An enemy of skill and work. I thank you.
Senin bir sonraki kalkanını bekleyeceğim. Ve W'mu bekleyeceğim. Kalkanın adam sadece saldırınca at. Mananı harcama.
God protect you. Are you totally doing this?
Tamam neyse şeyden yine kazandık. Stackliyorum sadece. iki bin altı yüz para aldım. <laughs> Of. Bu bayağı önemliydi.
I am a power far
Şimdi parayı harcamaya başlıyorum. Kanka prizmatik eşya benim bin beş yüze düştü şu an var ya. Kazanmak istersek her türlü kazanırız bu arada. Yani kazanmak istediğimiz herhangi bir noktada. Ama verimlilik gelmedi hala.
otuz iki geldi, almıyorum. otuz sekiz geldi, almıyorum. Aa, bizi bayağı atmış zaten. Kanka benim statlara baksana, daha yirmi bir, daha verimlilik almadım bu arada. Ya her türlü win bu maç. Zaten e, şey, şunun parasına bakan bin beş yüz. Prizmatik eşya bin beş yüz şu an yani. İmkanı yok kanka. Verimlilikler de gelecek birazdan zaten. Tamam, sen o eşyayı da satmışsın. Şu Bel'Veth'ler biraz sıkıntı Riven'le beraber de bakalım. Belki sıkıntı da olmayabilir. Bayağı şey. Bel'Veth'te orak var. Oraktan vurur. Şöyle bize tank. Aha, Malphite tank mı? kırk altı geldi, almıyorum. Kritik hasar almıyorum.
The weapons make the warrior.
Malphite tank mı? Malphite A P. Ay. otuz sekiz geldi. Yine almıyorum.
Let us fight as equals. You are nothing, demon.
Tamam. Şimdilik biraz güçlüyüz sanırım. Hafiften güçlüyüz. Güçlüymüşüz lan, şaka maka. Oğlum güçlüymüşüz. <laughs> Brom diyor. Kanka tek yemedim.
May you find joy in the world beyond.
Evet. Tamam git kanka dirilt oğlum, onu yapmana gerek yok zaten.
Embrace joy! No foe can match me. Rage in your prison, demon. I am in control. Cover them!
Hilo eleyin lan diyor. <laughs> Bizim hasım bunlar kanka.
We got the zoomies!
Atak speed'im bayağı düşürüyor.
The size of mountains.
<laughs> Daha verimlilik gelmedi ki kanka.
I
Oğlum tabii yemem. Full full şeye gittim yani. Nasıl yiyebilirim ki? Alana mı gitsek? Talona, alana gidelim, alana. Sakin ol. Champ. Yazamadık. Sakin ol champ. Evdeyim.
Ya şöyle full tank adamlar bir gelse de. Nice. Sana geldi bir de bak. Tamam ya, çok güzel gidiyor şu an her şey. Baya keyifli.
His thirst for bloodshed
Şimdi yüz range mi yoksa W'm iki yüz ability haste kazanıyor kanka. W'm iki yüz ability haste kazandı. yirmi sekiz geldi ama.
Gather up your coinage, fighters. Let's add some
Magic Resist attack damage. Kanka full tanklık üzerine olanlara gidiyorum. otuz sekiz geldi. Almıyorum. yetmiş sekiz geldi kanka. <laughs> yetmiş sekiz geldi. Kanka yetmiş sekiz geldi. Ananı sikeyim. Vay çok iyi.
The need for restraint.
Evet evet, iki katına çıktı her şey. yetmiş sekiz geldi, G G kanka yazalım şöyle. <laughs> Bana eleyin meleğin falan diyordu ya. Gel Bel'Veth.
Gentle waters, yes, claim your joy.
Kanka gel gel. Daha ya o kadar A D de almadım, bir şey de almadım.
When you meet the demon, warn him of my
Lavuk ölmüş. Ya kasamayacağım Rizikocu'yu tam istediğim kadar ama.
Water, rise!
<laughs>
Team Krunk won the round.
The river of fate drowns the unworthy.
Vallahi biraz ayıp oldu. Aynen adamlara. Alistar gelmedi ya. Bir Alistar lazımdı kanka, biliyor musun?
Remains unwritten.
Yani bu lavuklar değil mi bizi yenmişti? Ya çok inanılmaz güçlü olmak istemiyorum şimdiden. O yüzden çok almamaya çalışıyorum bir şeyler de. Bilmiyorum, bir anda çok inanılmaz güçlü dola- olmaya da dönebilirim yani. Bir tane bana A P'ni A D'ye dönüştür eklentisi lazım da. Lethality ve Might. Okey. Evet evet, o lazım. Baksana kanka, ben A P falan aldım güçlenmeyeyim diye bilerek. seksen beş kritiğim var.
Maya, it will be long enjoyed.
And you're warm.
Ne yapacaksın kanka? Ne, ne olsun istiyorsun yani? Peki arayış nedir burada kanka senin? <laughs>
It is thrilling to face the beast of old.
Şu ne kadar vurmuş? Bu biraz vurmuş. İyi gitsin Rizikocu kassın bari. Kanka git arkadaşın dilir hadi.
Bak bende de var ondan.
Another chapter in the Epic of Nilah.
Sa- sadece sağ tıka bıraktım kanka. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Sadece sağ tık. Dokunmuyorum şu an. <laughs> Ya çok güçlü olduk ama o kötü bir şey biliyor musun? Bu kadar güçlü olmamız hiç iyi değil bu arada. Ya bu kadar güçlü olmak istemiyordum ben. Ya hayır işte random stat bonus. Oyunu kanka, oyunu tersten kırmak için uğraştım ya. Ya şey, şeye baksana kanka benim. Şunlara bak yani.
Bear witness.
Kim ne yapabilir yani şu an bana? Oğlum hepsi beş yüz ya. Hepsi beş yüz kanka şu an. Bak hepsi beş yüz. A D M düş- en düşük buradaki stat A D M kanka. Anladın mı?
Wind
<laughs> Nilah God modu açmış diye. Fobiyi ağlattık ya.
River of fate, guide me to greatness.
Bak hiçbir şey yapmayacağım. Vursunlar yani. Bak gideceğim buna falan basacağım bak.
Feel bliss.
Sıfır vuruyor ki. Flash milash falan atıyor yani.
Find your form, water. Prepare for jubilation. I am a power far beyond you.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız. Sen de bu... Şansı yok.
Adamın şusu var diye hasar vurabildi biliyor musun? Yani o da olmasa onu da vuramayacaktı. Şey canımı şey yüzdelik ol- şey olarak azalttı değer olarak.
I need only three weapons. Water, muscle, mine.
Sakin ol champ. Ha bu Lucian'lar Nunu bize dalga geçiyordu. Q falan basıyordu bir de utanmadan.
Here.
Kanka. Fena O P bir şey geldi bana. Alıp almamak konusunda kararsızım yani.
Give us a good show with that, yes?
Şuna bak kanka. Tak tak tak. Armor Penetration alayım mı ya? Zaten istediğim kadar uzamayacak oyun. Riziko Curan'ı tam istediğimi kasamayacağım.
Water, take shape.
Evet evet gözükmüyor. Buglanıyor arada.
Here. The river flows.
Dirilsin arkadaşını.
I slay foes the size of mountains.
Şey kasamıyorum ya.
You were fine, I guess.
Kanka bak şımarma. Şımarı vururum sana. Arkadaşın dirilsin ya. Isır bir tur. Ha. Kanka alan bile vuramıyor. O kadar O P'yiz ki alan bile vuramıyor şu an bize.
Strength.
<laughs> Ay. Kanka inanılmaz güçlü olmaya. Prizmatik item alayım mı bir tane? Black Hole geldi. Bunu, bunu alayım. Bir tane daha prizmatik. Kanka gelene bak. Allah için gelen eşyaya bak be.
My water cut deep.
<laughs> Oğlum her şey siktir. Statlarıma bak. İstesem çok daha güçlü olabilirdim bu arada. Rizikocu kasayım diye yapmadım. Bizi bayağı attı. Okey abi. Altın beş yüz kazanmışım kanka Rizikocu'dan. O kadar kazanmamışım bir de yani. Nilah da mı? Bilmiyorum. Olabilir bu arada. Ya daha iyisi olabilir. Daha iyisi şöyle olabilirdi kanka. Çok tank bir lobi olurdu. Tank lobide e, ben Rizikocu'yu rahatça kasardım. Bir de rastgele şey aldım. A D falan aldım. Onları almamam lazımdı. Ya tabii tabii. İçime gir be, içime gir. Saldırı ver bana. <laughs> Kanka bilmiyorum da yani ne alırsanız alın, ne içerseniz için kazanma şansınız yok ki. Vur kanka. Vur. <laughs> Ya şu A P falan tamamen boşa giden stattı. <laughs> Ya bu ne? <laughs> Dedim, biraz daha saldırı hızı veren bir şey. İçime gir, saldırı hızıma bak şimdi. İçime gir.
The Empire giveth.
Is only you and me. Now you're ready to
sekiz yüz altmış üç oluyor.
Speed.
sekiz yüz on dört H P'm oldu.
May these garters cease the pages of history.
Atak speed'ime bak. Yani. <laughs> Yani. Gelebilecek en kötü picksin. Bu arada pick'in yemin ediyorum hiçbir önemi yok. Kim gelirse gelsin yine aynı şekilde bunu yapardık o adamlara karşı. Direkt bu ikisi inanılmaz O P.